Parti meclis üyemiz, ilçe başkanımız hepsinin size selam ve saygılarını iletiyorum. Sabahtan beri Kurtalan'da dolaştık. Kurtalan'da ve bölgede ve ülkemizde ekonomik krizin olduğunun farkındayız. Ekonomik kriz niçin var? Bir, ülkede hukuk güvenliği olmadığı için var. İki, adalet olmadığı için var. Üç, liyakat olmadığı için var. Dört, demokrasi olmadığı için var. Beş, hukuk devleti olmadığı için var. Altı, eşitlik olmadığı için var. Biz bu bölgede, ülkemizde barışı, huzuru, demokrasi, özgürlükleri, hukuk devletini, adaleti tesis etmek için ilçe başkanımız, il başkanımız, parti meclis üyemiz, tüm Cumhuriyet Halk Partili kardeşlerimizle birlikte çalıştık. Ve bize göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan dolayı hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Bakın değerli kardeşlerim, AK Parti iktidarı dedi ki bize başkanlık sistemini verirsenizse efendim dövizi düşüreceğiz dediler. Enflasyonu düşüreceğiz dediler. Zamları düşüreceğiz dediler. İşsizliği bitireceğiz dediler. Ama hepsi fos çıktı, fos. Onun için artık AK Parti'ye oy vermeyin. Çocuklarınız için oy vermeyin AK Parti'ye. Geleceğiniz için AK Parti'ye oy vermeyin. Ülkede barışı tesis etmedikleri için oy vermeyin. Ülkede adaleti bitirdiği için oy vermeyin. Ülkede hukuk devletini bitirdiği için oy vermeyin. Desteğinizi Cumhuriyet Halk Partisi ve dostlarına verin. Tercihiniz şu olacak. Ya demokrasiye oy vereceksiniz ya demokrasi karşıtlarına oy vereceksiniz. Cumhuriyet Halk Partisi ve dostları demokrasiden yanadır, adaletten yanadır, huzurdan yanadır, barıştan yanadır, hukuk devletinden yanadır. Hepinize teşekkür ediyoruz. Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık kardeşlerim.